Gelişmeler ve bilgiler var. Onları birazdan sizlerle paylaşacağım. Bir tanesi Ramazan'la ilgili, bir tanesi cinayetle ilgili. Birazdan şoke olacaksınız. Fatma ile arkadaşlarım konuştu. Görüyor musunuz? Altını çize çize okudum. Altını çize çize dedim ki yanlış bir şey yapmayayım. Fatma'nın bize sorduğu her şeyi sorayım burada. Bir dakika.
Aklıma gelen bir şey söyleyeyim bir dakika.
Söyle canım, hadi bakalım.
Bu alet, biz hep diyoruz ya poşettir, şudur budur diyoruz ya.
Ne aleti canım?
Yani parmağına geçirdiğine demiş.
Parmağına geçirdiği şeyi
Kimin parmağı?
bilmiyorum.
Ha, katilin parmağına.
Katilin parmağına.
Ha, evet.
Bu saç boyasının
Eldiven.
eldiveni olabilir mi acaba?
Ha.
Eldiven mi olduğunu düşünüyorsun?
Evet.
Bilmiyorum, hani ne olduğunu düşünmüyorum da olabilir mi acaba diyorum.
Yani kızının öldürüldüğü sırada katilin elinde saç boyanırken işte bir eldiven takıyoruz ya, o eldivenlerden biri olabilir mi diye düşünüyorsun.
Öyle bir şey olabilir mi acaba?
Neden bunu söyledin
Yani
Bir arkadaş hatırlattı bana da hiç aklımda olmayan bir şey.
anlamadım.
başka eldiven değil de niye saç boyası özellikle ya Turcen? Biraz
Ya arkadaş, buradaki bir arkadaşım, bir isim vermek istemiyorum. Saç maç boyası deyince yani ondan
Vallahi birazdan öyle bilgiler, öyle gelişmeler olacak ki inanamayacaksınız.
Nazlı öyle şey yapıyordu. Yani giymiştir diye düşünüyorum.
Ya o kadar söyleyeyim. Birazdan öyle bilgiler, öyle gelişmeler olacak.
İnşallah, inşallah,
İnşallah.
İnanamayacaksınız.
inşallah.
İnşallah.
Ben sadece fikrimi söyledim.
İnanamayacaksınız. Ben o kadar söyleyeyim. Siz sadece izleyin sevgili. Zaten izliyorsunuz. Teşekkür ederim. Şimdi cezaevinde şimdi senin onu biz biliyorduk ama başka bir arkadaşım bir de aynı şeyi söyledi. Sen cezaevine yani girdikten sonra daha senin kızın yeni vefat etmiş. Ciddi ciddi hamile kalmayı düşünmüşsün.
<laughs> Zaten ben ağlıyordum, sızlıyordum. Onu nasıl düşündüm? Ay hali oldum ben.
Evet.
Ay hali oldum.
Evet.
Ay hali olunca Allah tarafından öyle bir şey vaat edildi bana sandım. Anladın mı? Sadece bu. Başka bir şey yok.
Hocam özür dilerim. Hepimiz kadınız.
Ha. Evet. Ama uzun süre olmuyordum.
Bazı özel gün
Uzun süredir olmuyordum.
uzun süredir olmuyordun.
Yaklaşık 2 sene olmuyordu.
Özel günlerin olmuyordu. İlk seneden beri olmuyordun.
Hayır. Olmuyor.
Olabilir. Şu özel günün oldu.
Ha. Bu konuşma sadece. Başka bir fikrim yok yani.
Hayır demişsin ki ben ciddi ciddi hamile kalmak istiyorum.
Gamze'nin adını yaşatmak istedim sadece.
İşte
Kendisini yaşatamam ama kızımı...
kocamla birlikte olmam lazım.
Yok, olmam lazım demedim.
Hamile kalmam lazım.
Yok yok. Yok öyle demedim de bu
Bir sessiz olun lütfen, çok dikkatli dinleyin. Konuşma istemiyorum.
o yanlış anlamış.
Tamam mı arkadaşlar?
Hı hı.
Sessiz olun, yayını izleyin yani.
Bu karantinada olan bir şey. Yani onların yani başka yorum yaptıklarına inanıyorum. Öyle bir şey yok. Sadece Allah tarafından acaba
Şimdi bak yani şimdi tekrar o özel günün olduğu için ne de, yani tamam da niye hamile kalmak istiyorsun?
adını yaşatmak istedim işte. Öyle bir şansım mı?
Olur mu Turcen?
Kalmam lazım.
Öyle bir şansım mı doğdu? Hani ben hapisten çıkıncaya kadar devam ederse olabilirim düşüncesi.
O zaman şeytanın avukatlığını yapıyorum. Her türlü soruyu sormaya hazırım dediğin için. Acaba sen Cinayetten önce biriyle yakın zamanda, kızın öldürülmeden önce ya da o gece ya da daha öncesinde biriyle beraber olduğun için, hamile olacağını düşündüğün için, bunu da tabii Halil'e izah edemeyeceksin.
Hayır, hayır. Yok.
Nasıl ben yani hamile kaldım desen şüphelenmişsin çünkü.
Yok. Yok ki öyle bir şey. Yok öyle bir şey.
Yani o yüzden hamile kalmak istemiş olabilir misin?
Yok. Yok öyle bir şey. Benim dünya ahiret yeminle konuşuyorum. Eşimden başkasından hiç kimseden ilişkim yok. Varsa öyle iddia eden çıksın karşıma. Benden bunları yani yüzüme söylesin.
Şimdi Ramazan
Herhangi bir biri yani kim olursa olsun. Ben hayatım boyunca öyle şeylerden nefret eden insanım. Ve yapmam da zaten. Nefret ediyorum. Için onlardan nefret ediyorum. Ama bundan da gurur duyuyorum. Ömür boyu da duyacağım.
cezaevindesin.
Hı.
Kızının vefatının üzerinden, cinayetinin üzerinden 20 gün geçmiş.
Hı.
O sırada kadınlar koğuşunda bir eğlence düzenleniyormuş.
Ha, oyun oynadık orada, bir şey yok yani.
Hı hı.
Psikolog yaptırdı onu.
Sen bu eğlenceye katılmışsın.
Katıldım.
Gaydır Guppak Eminem'de bayağı bir döktürmüşsün.
Niye? Doğrudur çünkü psikolog önerdi. Görelim falan şey yaptı yani bayağı bir
Psikolog şunu mu söyledi? Gaydır Guppak Eminem çalınca otur mu, oyna mı dedi.
evet, Ege yöresinin oyunlarını görmek istedi.
Eminem'in gezdiği dağlar meşeli öyle miydi?
Evet, evet. Cemile.
Öyle öyle.
Evet.
Cemile'min gezdiği dağlar meşeli.
Hı hı.
Çok da güzel bir türküdür.
Evet, çok güzel.
Bir ay sonra mı dediniz?
20 gün sonra Orhan Bey.
Ay yok canım, ne 20'si canım.
20 gün sonra.
20 gün sonra.
Ben zaten 14 gün normal olarak orada karantinada kaldım. Tekrar dışarı çıktım tedavi için. Bir tekrar daha 14 gün kaldım. Ondan sonra 6 gün yine kaldım. Tekrar dışarı çıktım.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Herkes diyor ki cezaevindeki bütün arkadaşların işte mesaj atıyor, bilgi veriyor, şey yapıyor.
Versin.
Ve herkes şunu söylüyor.
Bunda komik bir şey yok.
Kaç kişi kalıyordunuz koğuşta?
15 kişi kalıyorduk.
Evet, yani oradaki koğuştaki herkes bizi arıyor yani. Ve diyorlar ki bir tanesi Diyarbakır cezaevine gönderilmiş.
Arasın.
Diyorlar ki yani hiç evladını kaybetmiş, gözü yaşlı bir anne değildi diyorlar Halil.
Doğrudur.
Bilmiyorum ben orası ben
Normal mi? Sen oynadın mı koğuşta?
oynamadık biz hiç. Öyle bir şey yoktu. Bize sadece spora götürürlerdi.
Bir ben değil ki, bir ben değil ki. Herkes oynadı orada.
Senin kızın öldürülmüş.
Bir ben değil.
Ve sen diyorsun ki ben öldürmedim diyorsun.
Yine de öyle söylüyorum.
Ha?
Öldürmedim.
Şimdi
Benim kızımı öldürmek için bir sebep gösterin bana.
bence de bir sebep olması lazım.
Bir sebep olması lazım.
Ya da katilin Gamze'yi, katil sen değil başkasıysan Gamze neden öldürüldü?
Ben bastım. Bastığım
Neden öldürüldü?
Yani.
dalı niye keseyim?
Şimdi abin Hasan bize Ramazan'ı işaret etti. Cezaevinde görüşüldü kendisiyle ve evet Halil, Ramazan katil olabilir mi?
Herkesin bir görüşü var tabii ki.
Olabilir. Niye olmasın?
Sence Ramazan katil?
Gecenin gözü karanlık, her şeyi yapabilirler gece.
Doğru söylüyorsun. Aynı fikirdeyim.
Yani olabilir.
Her şey olabilir. Turcen, Ramazan katil olabilir mi?
Niye olmasın?
Olabilir.
Ama az önce öyle söylemiyordun.
Ya ben şöyle yani Ramazan'ı geçmişte yani kötülük yapmadığı için ondan fazla üstüne gitmedim ama neden olmasın? Olabilir. Neden olmasın? Çünkü ben gözümden görmedim.
Şu DNA bilgisini Doğanay benimle paylaşır mısın lütfen hemen? Lütfen hemen paylaşır mısınız benimle o bilgiyi? Evet. Ha, öyle mi? Tamam. Peki biraz açıklıyorum şimdi birazdan o bilgiyi. Şimdi Ramazan cinayetten önce evinize en son ne zaman geldi? Halil önce sen söyle.
Yaklaşık 20 gün veya 25 gün önce falan önce.
Turcen ne zaman geldi size Ramazan?
O da geldi. Yani fazla durmadı. Hemen biraderim oraya gitti.
Evet benim hatırladığım öyle yani 20-25.
Peki bu 20 gün daha yakın zamanda gelmiş olabilir mi?
Biz yokka geldiyse bilmiyoruz.
Ama biz işteyken geldiyse bilmiyoruz.
Onu biz bilmiyoruz.
Peki siz işteyken acaba Gamze evdeyken gelmiş olabilir mi? Ya da gece herkes uyurken gelmiş olabilir mi?
Olabilir, bilmiyoruz. Olabilir.
Niye haberiniz yok?
Yok işte bizim bir şeyden haberimiz yok. Bizim odalarımız ayrı.
<clears throat> Ben en son gördüm 20-25 gün falan önce geldi. Onu gördüm bir.
Odalarımız ayrı.
Şimdi Ramazan'ın DNA'sının nereden çıktığını açıklıyorum arkadaşlar. Siz de yazarsanız hemen. Sizin işte yatak odası olarak kullandığınız, odada Ramazan'ın DNA'ları çıkıyor.
Allah Allah.
Ya.
Bizim evin içinde.
Allah Allah.
Biz işe gidince mi girmiş bu ya?
Sizin odanızda.
Biz işe gidince geldiyse bilmiyoruz. Ondan haberimiz yok.
Başkasının var mı?
Ramazan'ın var, onu söyleyeyim.
Başkasının.
Başka kimin olabilir?
Ne bileyim yani iki kişi diniliyor da. Biz yok ki acaba oraya geldi de bir şeyler mi yaptılar diye düşündüm.
Kim yapmış olabilir?
Bilmiyorum ki DNA MNA konuşuluyor da o yüzden yani bu şüphe aklıma geldi.
Bir daha açıklıyorum. Ramazan'ın DNA'sı sizin işte o gece uyuduğunuz hem yatıp...
O yatak odasına çıkıyor.
Evet.
Biz yattığımız odada çıkıyor yani.
Aynen.
O yan taraftaki odada.
Hayır, sizin uyuduğunuz, Halil'le beraber uyuduğunuz odada çıkıyor.
Allah Allah.
Ya başka neler var?
O orada hiç yatmadı ki.
Başka neler var neler ama biraz sonra açıklayacağım.
Yapma.